Bunu görebiliyorum.
Yaşanan depremlerin ardından hızla harekete geçen Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Manisa Celal Bayar Üniversitesi, Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek, Manisa'daki 17 ilçede 600 bin yapının depreme dayanıklılık testini ücretsiz olarak yapıyor. 75. yıl, Uncubozköy ve Laleli Mahallesi'nde tamamlanan çalışmaların ardından Mesir Mahallesi'nde başlatılan çalışmaları Manisa Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı Ünsel Gökçe, Celal Bayar Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Demir de takip etti.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Sayın Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün ve Celal Bayar Üniversitesi Rektörümüzle birlikte yapılan bir protokolümüz vardı. Hızlı değerlendirme teknikleri risk analizi yapıyorduk binalarda. Onun sürecinde daha önce internet sayfamız üzerinden aldığımız başvurular kapsamında en çok başvurunun geldiği mahallelere öncelik vererek biz bir 3 mahalleyi bitirdik. Talepler doğrultusunda ilerliyorduk. Bundan sonra talep olsun olmasın bütün tüm binaları 17 ilçenin hepsini biz yerinde incelemeye devam edeceğiz.